Merhaba çocuklar. Bu videomuzda en yakın onluğa yuvarlama konusunu işleyeceğiz. Yuvarlama öğrencilerin korktuğu ve zorlandığı bir konudur ama basittir. Bu etkinliğimizde bir oyun oynayacağız. Yuvarlama oyununu oynayacağız. Basketbola benzeyen bir oyun bu. Oyunumuzun kuralları basit. Topların üzerindeki sayılara bakacağız. Sayıların birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa önceki onluğa, yani bu potaya atacağız, aşağı potaya atacağız. Eğer sayıların üzerinde beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz rakamları varsa birler basamağında sayıların sonraki onluğa yukarı potaya yuvarlayacağız. Peki bunları aklımızda nasıl tutacağız diyorsanız da bir anahtarımız var. Anahtarımız şu. üç aşağı beş yukarı. üç aşağı ki dört de var. bir, iki, üç ve dördü aşağı yuvarlıyoruz. üç aşağı beş yukarı. beş ve beşten büyük olan sayıları üst onluğa yukarı potaya yuvarlıyoruz. Sayılarımız gelsin. yirmi altı sayısı. yirmi altı sayısının birler basamağında altı var. Birler basamağında altı olduğu için onu üst onluğa yuvarlayacağız. Bakalım basket atacak mıyım? Yuvarlıyorum. Basket. Yeni sayımız gelsin. kırk sekiz sayısı gelsin. Evet, kırk sekiz. kırk sekiz sayısının birler basamağında sekiz var. Ben zaten kırk sekiz sayısını söylerken en son sekiz rakamını söylerim. kırk sekiz. kırk sekiz sayısının birler basamağında sekiz olduğu için üç aşağı beş yukarı, yani birler basamağındaki sekiz beşten büyük olduğu için onu üst onluğa yuvarlayacağım. Yuvarlıyorum. Bas, ıskaladım, basket olmadı. Ve kırk bir sayımız gelsin. kırk bir. kırk bir sayısının birler basamağında hangi rakam var? Bir rakam var. üç aşağı beş yukarı. Yani biri önceki onluğa yuvarlayacağım. Yuvarlayalım ve tekrar ıskaladım. Yeni sayımız otuz iki. otuz iki sayısının birler basamağında hangi rakam var? iki rakam var. O zaman onu önceki onluğa aşağı potaya yuvarlayacağım. Bakalım basket atacak mıyım? Umarım ıskalamam. Atıyorum ve basket. Yuvarlama konusu bu kadar. Bu etkinliğimizde iki kale arasına bir sayı doğrusu çizilmiş. Futbolcu yalnız başına alıştırma yapıyor ve en yakın kaleye topu yuvarlamak istiyor. Bakalım topu hangi kaleye yuvarlamalı? Top yirmi sekiz sayısının üzerinde duruyor. yirmi sekiz sayısı otuz onluğuna bir, iki adım uzaklıkta ve yirmi onluğuna bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adım uzaklıkta.
Top yirmi onluğuna sekiz adım uzaklıkta ve otuz onluğuna iki adım uzaklıkta. Bu futbolcu topu en yakın kaleye yuvarlamak istiyordu. Hangi kaleye yuvarlayacak? Tabii ki otuz onluğuna, yani bu kaleye topu yuvarlayacaktır. Bu etkinliğimiz de top yuvarlama etkinliği. Yine iki kale arasına bir sayı doğrusu çizilmiş ve top yetmiş iki sayısının üzerinde duruyor. Buradaki futbolcu yalnız başına alıştırma yapıyor ve en yakın kaleye topu yuvarlamak istiyor. En yakın kaleye, yani en yakın onluğa topu yuvarlamak istiyor. yetmiş onluğuna bir, iki adım uzaklıkta. seksen onluğuna bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz adım uzaklıkta. Tabii ki en yakın kaleye yuvarlayacak. Yani en yakın onluğa topu yuvarlamalı. yetmiş iki, yetmişe yuvarlamalı. Yani yetmiş iki sayısını bu kaleye yuvarlamalı. Ya da bizim anahtar kelimemiz neydi? üç aşağı beş yukarı. Yani beşten küçük olan sayıları biz önceki onluğa, kendi onluğuna yetmiş iki, yani kendi onluğuna yuvarlıyorduk. Çocuklar, yuvarlama konusunu doğru yapabilmeniz için önceki onluğu ve sonraki onluğu doğru yapmanız gerekir. Bakalım burada buna benzer etkinliklerimiz var, işlemlerimiz var. Beraber yapalım. otuz altı sayısı. otuz altı sayısı otuz ve kırk arasında burada bir yerde olur. Zaten ben otuz altı sayısını söylediğimde ağzımdan otuz altı, otuz onluğu çıkıyor. Yani kendi onluğu. O zaman buraya kendi onluğunu yazacağım. otuz yazacağım. otuzdan sonra hangi onluk geliyor? otuz, kırk. kırk onluğu geliyor. otuz altı sayısı otuz ve kırk onlukları arasındadır. yetmiş iki sayısına gelelim. yetmiş iki. yetmiş iki hangi iki onluk arasındadır? Burada iplere asılan çamaşırlar var ve biz yetmiş iki sayısını tele, tele asmak istiyorsak nereye asmamız gerekir? yetmiş iki sayısı yetmiş ve seksen onlukları arasında burada bir yere asarız. Peki ben ne yapmaya çalışıyordum? yetmiş iki sayısını söylerken ağzımdan hangi onluk çıkıyor? yetmiş iki. yetmiş iki. Ben yetmiş onluğunu duyuyorum. O zaman kendi onluğu yetmiştir. Buraya yetmiş yazıyorum. yetmişten sonra hangi onluk geliyor? yetmiş, seksen. seksen onluğu geliyor. Önceki onluk kendi onluğu yetmiş, sonraki onluk seksen. yetmiş iki sayısı yetmiş ve seksen onlukları arasındadır. Şimdi kırk sekiz sayısına gelelim. <clears throat> Ben kırk sekiz sayısını söylerken hangi onluğu söylüyorum? kırk sekiz. kırk onluğunu söylüyorum. Yani kendi onluğu, önceki onluk kırk. kırktan sonra hangi onluk geliyor? elli onluğu geliyor. Buraya elli yazarım. kırk sekiz sayısını eğer ipe asmak istersek kırk sekiz onluğunu da buradan bir yere asarız. kırk sekiz sayısı kırk ve elli onlukları arasındadır. Şimdi en yakın onluğa yuvarlama etkinliğine geldik ve beraber yapalım. Tabii çocuklar şimdi yapacağım etkinlikleri, işlemleri siz zihninizden de yapabilirsiniz ama ben anlatmak, anlatmak için buraya yazacağım. yirmi dört. yirmi dört onluğunu söylerken ben hangi sayıyı, hangi onluğu söylüyorum? yirmi dört. yirmi onluğunu söylüyorum. yirmi onluğunu buraya yazacağım. Peki yirmiden sonra hangi onluk söyle, hangi onluğu söyleriz? yirmi, otuz. otuz onluğunu söyleriz. yirmi dört sayısı yirmi ve otuz onlukları arasındadır. Peki yirmi dört sayısı hangi onluğa yakın? yirmi dört sayısı yirmiye dört adım, otuza altı adım uzaklıktadır. Yani yirmiye daha yakındır. Peki bizim anahtar kelimemiz neydi? üç aşağı beş yukarı. Yani beş ve beşten büyük olan sayıları biz üst onluğa yuvarlıyorduk. Önceki onluğa yuvarlamamız gerekir bu sayıyı. yirmi dördü yirmi onluğuna yuvarlıyorum. Tekrarlıyorum. yirmi dört, yirmi ve otuz arasındadır. Birler basamağında dört olduğu için ben onu önceki onluğa yuvarladım. yetmiş beş sayısına gelelim. yetmiş beş sayısını söylerken hangi onluğu söylüyorum? yetmiş beş. yetmiş sayısını söylüyorum. yetmiş onluğunu söylüyorum. yetmişten sonra hangi onluk gelir? Eğer bunu bulmada da zorlanıyorsanız on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmişten sonra seksen gelir diyebilirsiniz. yetmiş ve seksen onlukları arasındadır yetmiş beş sayısı. Peki yetmiş beş sayısı birler basamağında hangi sayı var? Hangi rakam var? beş rakamı var. Anahtar kelimemiz neydi? üç aşağı beş yukarı. Yani beşi üst onluğa yuvarlıyorduk. yetmiş beşi üst onluğa yuvarlayacağım. Sonraki onluğa yuvarlayacağım. O zaman seksene yuvarlarım. yetmiş beş sayısının yuvarlanılmış şekli seksendir. doksan iki sayısına geliyorum. doksan iki sayısını söylerken hangi onluğu söyledim? doksan iki. doksan onluğunu söyledim. O zaman buraya doksan sayısını yazarım. doksandan sonra hangi onluğu söylerim? yüz onluğunu söylerim. doksan iki sayısı doksan ve yüz arasındadır. doksan iki sayısının doksana daha yakın olduğunu görebiliyoruz. Ama eğer siz bunu bulamıyorsanız ya da unutursanız üç aşağı beş yukarı anahtarımızdan yararlanabilirsiniz. üç aşağı beş yukarı. O zaman ne yapacağım? üç aşağı beş yukarı. Zaten iki sayısı beşten küçük olduğu için ben onu alt onluğa, önceki onluğuna, kendi onluğuna yuvarlayabilirim. Buraya o zaman doksan yazıyorum.
doksan iki sayısı doksan ve yüz arasındaydı. doksan onluğuna yuvarladık. seksen yedi. Ben seksen yedi sayısını söylerken hangi onluğu söylüyorum? seksen. seksen yedi. O zaman kendi onluğu önceki onluk seksen. seksenden sonra hangi onluk gelir? seksen, doksan. seksen yedi sayısı seksen ve doksan arasında. seksen yedi sayısı seksene yedi adım uzaklıkta ve doksana üç adım uzaklıktadır. Bizim kuralımız neydi? üç aşağı beş yukarı. beş ve beşten büyük olan sayıları, yani birler basamağında beş ve beşten büyük olan sayıları üst onluğa yuvarlıyordum. O zaman seksen yedi sayısını ben doksana yuvarlarım. seksen yedi sayısı seksen ve doksan arasındadır ve birler basamağında yedi olduğu için ben onu üst onluğa, sonraki onluğa yuvarladım. Şimdi yuvarlama tablosu var. Bu yuvarlama tablosunu eğer isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Ee, seçtiğim bir sayı var. yetmiş dört sayısı. yetmiş dört sayısı yetmiş ve seksen arasındadır. yetmiş dört sayısının birler basamağında dört olduğu için yetmişe yuvarlanır. Gördüğünüz gibi burada zaten kırmızı bir çizgi çizilmiş. Birler basamağında bir, iki, üç ve dört olanlar önceki onluğa, kendi onluğuna. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olanlar birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olanlar üst onluğa yuvarlanır. Örneğin otuz altı sayısı birler basamağında altı olduğu için onu kırka yuvarlarız. Biz otuz altı sayısını kırka yuvarlarız. Şimdi sorularımıza geldik. Yukarıdaki çantanın fiyatı en yakın onluğa yuvarlanırsa hangi fiyat bulunur? En yakın onluğa yuvarlayacağım. En yakın onluğa yuvarlarken ne yapıyordum? Önceki onluğu, sonraki onluğu yapıyordum. Önceki onluğu ve sonraki onluğu belirliyordum. Ama siz bunları zihinden de yapabilirsiniz. yetmiş sekiz sayısını ben söylerken hangi onluğu söyledim? Siz hangi onluğu duydunuz? yetmiş sekiz. yetmiş onluğunu söyledim. O zaman önceki onluk yetmiştir. yetmişten sonra gelen onluk seksendir. yetmiş ve seksen onlukları arasındadır. yetmiş sekiz sayısı yetmiş ve seksen onlukları arasındadır. En yakın onluk bu onluğa iki adım, bu onluğa sekiz adım uzaklıktadır. Peki bizim anahtar kelimemiz neydi? üç aşağı beş yukarı. Yani birler basamağında sekiz olduğu için onu üst onluğa, sonraki onluğa yuvarlayacağım. yetmiş sekiz sayısını biz seksene yuvarlarız. O zaman cevap C olacak. C seçeneğinde seksen var.
Mesut üzerinde en yakın onluğu kırk olan topları kaleye yuvarlar. Buna göre geriye hangi top kalır? Seçeneklere bakıyorum. üç tane seçeneğim var ve yukarıda dört top var. O zaman ben bir topu eleyebilirim. Hangi top yok seçeneklerde? otuz beş var, kırk beş var, kırk üç var, otuz yedi yok. Ben bunu eliyorum. Bununla uğraşmam. Bunun üzerinde işlem yapmayacağım. Gerek yok çünkü test, test çözüyoruz burada. Ve otuz beş, kırk üç ve kırk beş yapalım tek tek. kırk üç sayısı hangi iki onluk arasında? kırk ve elli arasında. Peki hangi onluğa yakın? kırka yakın. Evet, kırk üç sayısı kırka yuvarlanır. otuz beş sayısı hangi iki onluk arasında? otuz ve kırk onlukları arasında. Peki birler basamağında beş olduğu için anahtar kelimem neydi? üç aşağı beş yukarı. beş olduğu için onu kırka yuvarlarım. Evet, otuz beş, bu topu da kırka yuvarlarız. Bunu da, bunu bakalım, bu topa bakalım. kırk beş sayısı var. kırk beş sayısı kırk ve elli onlukları arasında, beş olduğu için birler basamağında elliye yuvarlarım. O zaman şöyle yapalım. Bu topu kırka yuvarlayamıyorum. otuz beş ve kırk üç. Geriye hangi top kalır? kırk beş kalır. B seçeneğinde var. Çünkü kırk üç ve otuz beşi ben kırka yuvarlayabiliyordum. Ya da kırk sayısını yazarım. kırk, kırkın kendi onluğu dörde kadar, yani kırk bir, kırk iki, kırk üç ve kırk dört sayıları kendi onluğuna yuvarlanır. Bir de önceki sayılardan otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz sayıları da kırka yuvarlanır. Böyle bir çizelgede yapabilirsiniz. Bunlar da kırka yuvarlanır. Seçeneklere tekrar baktığımızda otuz beş var. Evet, kırka yuvarlanır ve kırk üç var. Evet, o da kırka yuvarlanır. kırk sekiz artı otuz dört işleminin tahmini sonucu kaçtır? Evet, tahmin. Burada tahmin sözcüğü geçtiği için biz yuvarlama yapacağız. Tekrarlıyorum. Tahmin ve en yakın onluk. Tahmin ve en yakın onluk dediği zaman biz yuvarlama yapacağız. Bunlar yuvarlama konusunun anahtar kelimeleridir. Tahmin ve en yakın onluk. Peki bu işlemi ben, bu işlemin yine seçeneklere bakıyorum. iki var. Biz en yakın onluğa yuvarladığımızda iki olabilir mi? Olamaz. Bu, bu seçeneği siliyorum. Çünkü onluklarla ilgileniyorum. Yuvarlamada onluklar olur. Bu seçeneği eliyorum. B olamaz. Bu yanlış. Şimdi soruyu nasıl çözebilirim? kırk sekiz. kırk sekiz sayısını ben söylerken hangi onluğu söyledim? kırk. kırk kırk sekiz. kırk onluğunu söyledim. Kendi onluğu kırk ve kırktan sonra elli gelir. Peki birler basamağında sekiz olduğu için ve sekiz elliye yakın olduğu için elliye yuvarlarım. kırk sekizi elliye yuvarladım. otuz dört sayısını önceki onluğu otuz, sonraki onluğu kırk ve birler basamağında dört olduğu için ben onu otuza yuvarladım. elli ile otuzu topladığımda sonucum seksen olur. elli, otuz, seksen. Yani tahmin sonucunu yaparken yuvarlıyoruz ve zaten beş ile üçü toplayıp yanına sıfır getirdiğimde seksen olur. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Doğru seçeneğim bu. A olacak. Ya da işlemi yaparsınız. kırk sekiz, otuz dört daha seksen iki. seksen iki hangi iki onluk arasında? Kendi onluğu seksen. Ağzımdan seksen çıktı ve seksenden sonra doksan var. seksen ile doksan arasındadır seksen iki sayısı. Hangi onluğa yakın? Birler basamağında iki olduğu için seksen iki adım uzaklıkta olduğu için seksene yuvarlarım. Ve bu birinci yol, bu ikinci yoldu. Böyle belirteyim. Şimdi son soruya geldim. İki basamaklı bu sayı en yakın onluğa yuvarlandığında kırk oluyor. Yıldız yerine yazılabilecek en büyük rakam kaçtır? Hmm. Bu sayı dört ile yazılmış ve burada da kırka yuvarlanmış. Demek ki bu sayı kendi onluğuna yuvarlanmış. Kendi onluğuna yuvarlandığına göre kırk bir, kırk iki, kırk üç ve kırk dört sayılarını yazabilirim. Yani yıldız yerine bir, iki, üç ve dört yazabilirim. Çünkü kırka yuvarlandığına göre kendi onluğuna yuvarlanmış. Kendi onluğuna yuvarlandığına göre en fazla dört olabilir. Çünkü anahtar kelimemiz şuydu. üç aşağı ki dört de var, beş yukarı. üç aşağı beş yukarı. beş ve beşten büyük olan sayıları biz üst onluğa yuvarlıyorduk. Kendi onluğuna yuvarlandığına göre üç, dört, iki ve bir sayılarını yıldız yerine yazabilirim. Evet, burayı yıldızla çizeyim. Yıldız yerine yazabilirim. Yazılabilecek en büyük rakam da dörttür. Yani doğru cevap A seçeneğinde var. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.